Muhsin Bey, e, Miraç kandilini yeni geride bıraktık. Miraç'ta Rabbimizin öğrettiği, Peygamberimize öğrettiği bir dua var. E bunlar hep mucize değil mi Muhsin Bey? Bakın, yani Miraç ne zaman oldu? Hicretten bir buçuk yıl önce oldu. Rabbimizin öğrettiği dua, Rabbi edhilni müdhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın. Çıkışla çıkar, iyi bir girişle girdir. Tarafından sen bana yardım eyle ya Rab. Yani sevgili Peygamberimizin hicreti insanlık tarihinin en önemli olayıdır. İnsanlık ya olacak ya ölecek. İşte e, Mekke'den bakın iyilikle çıkmak, güzellikle çıkmak. Halbuki kanlı olabilir, kan dökülebilir, can yakılabilir. Öyle olmuyor. Gören gözler görmez oluyor. Bugün aynı zamanda Muhsin Bey, yani milli marşımızın da e, kabul yıl dönümü, yani merhum Akif'in korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Nereden ilham aldı da bunu söyledi? Yani Peygamberimizle Hazreti Ebu Bekir e, Gar-ı Sevir'de gizlendiler mağaraya. İz takip edenler mağaranın önüne kadar geldiler. Bir eğilseler görecekler. E, Hazreti Ebu Bekir telaşlanıyor. Eyvah ya Resulallah, geldiler. Yani beni öldürürlerse ben feda olayım ama size bir zarar gelirse Allah'ın dini nerede kalır? Ma zannüke bisneyn. Ebu Bekir bir iki ki üçüncüleri Allah. La tahzen innallaha ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraber. İşte üzülme, Allah bizimle beraber. Merhum Akif bu ayetten ilhamı alıyor. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Ve gören gözler görmez oluyor. Hicret gerçekleşiyor. Medine'ye giriş de öyle. Ne öğretti Rabbimiz? İyi bir çıkışla çıkar, iyi bir girişle girdir. Tarafından bana yardım eyle. Muhsin Bey, buna kadar güzel dua. Öyleyse biz de bunu bir yere girerken, bir yerden çıkarken Rabbimizin öğrettiği bu duayı okumalıyız.
Bir şehre girerken, bir şehirden çıkarken inşallah.
Ee, ya tabi ta, ta, tabi. Ee, Mirac'ın bir öğrettiği bir dua daha var Muhsin Bey.
Buyurun hocam.
Vaktimiz müsaitse onu arz edeyim mi?
Ee, kaç dakikamız var hemen soralım hocam.
Efendim o da bakın.
Var.
E,
Efendim? Evet, e, sekiz dakikamız varmış hocam.
evet tamam.
Buyurun.
E, Tamam. Efendim o da e, Amener Resulü diye bildiğimiz değerli seyirciler. Bunu niye arz ediyorum? Bakın bütün ayetleri vahiy meleği Cibril Rabbimizden alır, peygamberimize getirir. Peygamberimiz de bunu insanlığa duyurmuştur. Ama o Bakara suresinin son ayetleri Amener Resulü diye başlayan hep dua. Bakın gün dua ile bitecek. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki akıl bir kişi görmedim ki bu ayetleri okumadan yatmış olsun. Bu ayetleri okuyup da yatana o gece yeter. Sevgili Peygamberimizin hadisidir bu okuduğumda. Yani bakın gün nasıl? Rabbena, Rabbena, Rabbimiz, Rabbimiz diyerek gün bitiyor. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Ya Rabbi unutursak, hata edersek bizi hesaba çekme. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Ya Rab bizden öncekilere yüklediğin ağır yükü bize yükleme. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbi gücümüzün yetmeyeceği şeyleri de bize yükleme. Vafu anna, bizi affeyle. Vağfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize merhamet eyle. Ente Mevlana, bizim sahibimiz, bizim yarımız, yardımcımız sensin. Fensurna alel kavmil kafirin. Kefere güruhuna karşı bize sen yardım eyle ya Rab. Gün bu dua ile bitecek. Yatsı namazından sonra bu ayetleri okuyacağız. Gelin okumayı ihmal etmeyelim.
İnşallah.
Rabbimizden bunları dileyelim.
İnşallah.
Melek aracı olmadan arşın altındaki hazinelerden Rabbim verdi buyuruyor sevgili Peygamberimiz.
Evet, inşallah. Allah razı olsun hocam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.